Merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir masal videosuyla karşınızdayız.
Evet, merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir videoda karşınızdayız. Bugünkü videomuz yine masal.
Evet, sevimli masallar.
Evet. Daha önce size bir masal okumuştuk.
Evet, birlikten kuvvet var.
Evet, birinci bölümümüzün masalı neydi? Birlikten kuvvet doğar.
Evet, sıradaki tavşan ile kaplumbağa.
Şimdi, evet, sıra tavşan ile kaplumbağaya geldi. Bugünkü video konuğumuz kim? <coughs>
Angel.
Evet arkadaşlar, bugünkü video konuğumuz Angel.
Evet.
Angel merhaba der mi?
Evet der.
Angel bu arada çok tatlı, çok şık, elbisesi mükemmel. Bandanasıyla beraber uyumu süper, çok güzel.
Evet, evet.
Merhaba arkadaşlar. Merhaba. Hepinize iyi geceler, tatlı rüyalar. Birazdan ne yapacağız? Çok tatlı bir masal dinleyeceğiz. Sonra ne yapacağız? Mışıl mışıl uyuyacağız. Anlaştık mı? Anlaştık mı?
Anlaştık.
Evet. Arkadaşlar hazır mısınız? Biz Miraş'ımla hazırız. Birazdan masalımıza geçeceğiz. Hadi bakalım. Başlayalım mı?
Başlayalım.
Hadi bakalım, siz de tatlı tatlı dinleyin bu arada, olur mu? Evet, ikinci bölüm masalımız Tavşan ile Kaplumbağa. <clears throat> Başlıyoruz. Tavşanın biri hızıyla çok övünüyormuş. Ne kadar harika bacakları olduğunu anlatırmış. Ayrıca kaplumbağanın kısa bacaklarıyla ve ne kadar yavaş olduğuyla dalga geçermiş. Bir gün kaplumbağa tavşana rüzgar kadar hızlı bile olabilirsin ama yarış yapsak ben seni geçerim demiş. Tavşan kaplumbağayla dalga geçmek için bir fırsat bulduğuna sevinerek yarışı kabul etmiş. İkisi de başlangıç ve bitiş çizgisini belirleyip hangi gün olacağına karar vermişler. O gün geldiğinde başlangıç çizgisinde buluşup aynı anda yarışa başlamışlar. Tavşan ok gibi fırlamış ve bir süre sonra dönüp arkasına baktığında kaplumbağayı görememiş. Evet. Miroş, uyuyor musunuz? <clears throat> Görememiş ve arayı yeterince açtım ve o gelene kadar bu arada bekleyeyim, sonra ona gülerim diye düşünmüş. Yol kenarında uzanıp beklerken uyuyakalmış tavşancık. Miroş gibi. Kaplumbağa ise bir dakika bile durmadan yavaş ama kararlı bir şekilde yoluna devam ediyormuş.
Tavşan uyandığında kaplumbağayı bitiş çizgisine birkaç adım uzaklıkta görmüş. Ve koşabildiği kadar hızlı koşmuş ama yetişememiş. Kaplumbağa nefes nefese kalmış olan tavşana dönmüş. Her şekilde beni geçeceğini düşünüp uyudum. Ama ben hiç durmadım. Uğraşarak seni yendim demiş. Evet Miroş, ne dinledik arkadaşlar? Burada kaplumbağayla tavşanın masalını dinledik. Ne diyor burada? Tavşan arkadaşı kaplumbağayla sürekli dalga geçip ben hızlıyım ama sen çok yavaşsın demiş. Ne oldu? Yarış yaptılar.
Evet.
Ama ne oldu?
Kaplumbağa kazandı.
Tabii ki demek ki neymiş? Arkadaşlarımızla dalga geçmeyeceğiz. Üstünlük sağlamayacağız. Değil mi Miroş'um? Öyle değil mi?
Evet.
Evet. Şimdi ne oldu? Tavşancık da ben hızlıyım, ben seni geçerim, sen çok yavaşsın. Arkadaşıyla dalga geçiyor ama sonunda mahcup olan
Tavşan.
tavşancık olmuş. Evet. Arkadaşlar beğendiniz mi masalımızı?
Evet.
Evet.
Sıradaki masalımız en sevdiğim kelebekli.
Sıradaki masalımız karınca ile kelebek. Bunu da bir dahaki videomuzda şöyle gösterelim size.
Evet. Çok güzelmiş. Çok güzel.
Evet.
Kelebek. Çok seviyorum.
Şöyle gösterelim size arkadaşlar. Karınca ile kelebek.
Çok güzel gözüküyor.
Evet. Bunu da sabırsızlıkla muhakkak bekleyin.
Kelebek.
Bunun videosunu da muhakkak çekmeye çalışacağız. Tamam mı?
Evet.
Böyle bir uyku masalı size okuyacağız. Angel. Angel nasıl, beğendin mi masalı? Ha?
Evet.
Çok beğendim, çok beğendim. Çok güzel, çok tatlı bir masal. Ama tavşancığa da çok kızdım ben. Çok kızdık değil mi Miroş'um?
Evet.
Arkadaşlarımızla dalga geçmemeliyiz. Onlara yardımcı olmamız gerekiyor. Değil mi? Miroş?
Evet.
Evet. Akıllı, uslu çocuklar, terbiyeli çocuklar hiçbir zaman arkadaşlarıyla dalga geçmezler. Hiçbir zaman. Değil mi Miroş?
Evet.
Evet. Miroş bu arada da tatilde. Değil mi Miroş'um?
Evet.
Okullar açılacak.
Evet.
Miroş arkadaşlarına kavuşacak.
Evet.
Evet. Heyecanlı mısın?
Evet.
Değil mi?
Hı hı.
Miroş'um, neler söylemek istersin arkadaşlarımıza? Masalı beğendin mi en önce? Nasıl yani?
Çok güzeldi.
Çok güzeldi.
Evet.
Tavşancığın yaptığını doğru buldun mu?
Hayır.
Bulmadın değil mi?
Hı hı.
Yanlış.
Yanlış.
Evet.
Ama kaplumbağa.
Kaplumbağa. Çok akıllı bir kaplumbağa. Değil mi?
Hı hı.
Kaplumbağayı sevdin.
Evet.
Angel'ı da sevdin.
Evet.
Miroş'u.
Ama gene de tavşancığı da sevdim.
Tavşancığı da sevdin. Miroş, senin bir tavşancığın vardı değil mi? Kaç taneydi? 2 taneydi.
Bir tane.
Hayır hayır, daha ilk zamanlar aldık ya böyle.
Bir taneydi.
Hayır hayır, sen çok küçükken böyle 2 tane tavşan aldık.
Hayır.
Biri kahverengiydi.
Aa, o zaman
Biri beyazdı. O zaman çok küçüktün.
ben orada fotoğraf vardı. Ben yoktum ki o zaman.
Evet. Vardın ama çok küçüktün, hatırlamıyorsun.
Ya.
Sonra da ne yaptık? Gene gittik. Miroş'a bembeyaz kar gibi bir tavşan aldık.
Ben seçtim.
Miroş seçtik. Kar gibi eve getirdik onu, doyurduk doyurduk. Tombik tombik oldu değil mi?
Çok tatlı. Çok büyük.
Miroş uykudan kalktı.
Şu kadar oldu.
Evet. Miroş.
Bir kere de
He.
yastığın arkasından çıktım.
Evet. Sabah kalkınca Miroş.
Koltuğun arkasından çıkıverdi.
Evet, sabah kalkınca Miroş onu bulamıyordu.
Koltuğun.
Çok yaramazdı.
Evet.
Her tarafa saklanıyordu.
Evet.
Ama her tarafı da pisletiyordu.
Evet.
Değil mi? Kaka yapıyordu.
<laughs> Evet. Ördeklerim de vardı iki tane.
Evet. Miroş'un ördekleri de vardı 2 tane. Şimdi ne almayı düşünüyorsun?
Kedi.
Evet. Şimdi de kedi almayı düşünüyoruz.
Kediler çok tatlıştı. Miau.
Evet, inşallah bir de kedi alırız.
Miau.
Evet arkadaşlar, böyle kısa bir video yapalım dedik.
Evet.
Böyle aslında 3-4 tane masal üst üste okuruz ama böyle kısa kısa olursa daha tatlı olur dedik.
Evet da.
Şimdi arkadaşlarımıza veda edelim mi?
Kanalımıza abone olmayı, like atmayı, desteklemeyi unutmayın. Bay bay.
Evet arkadaşlar, yepyeni bir videoda buluşmak üzere.
Bye.
Bay bay.
Evet, bay bay.